Dostlar merhaba. Daha önce de başka bir kanalda bu evi çekmiştik. Size 300 yıllık kısmen restorasyonlu bir evi tanıtacağım kısaca. Zamanında bu evi ağaçtan yapmışlar. 2-3 gözmüş burası. Yani nesilden nesile, kulaktan kulağa aktarılan 300 yıllık olduğu söyleniyor. Ahşap evler, toprak evler damladığı için bunun çatısını böyle akarlı yapmışlar. Yani kar fazla tutmasın, yağmur durmasın, böyle meyilli yapmışlar gördüğünüz gibi. Bakın atılan ağaçlara. Zamanında bu ağaçları hiç yerinde kesip hemen ev yapıyorlarmış. Dağ, taş, her taraf orman. Merteklerin kalınlığını görüyor musunuz? Yani 30 santim. Burada da delik varmış paçayı. Eskiden soba yokken böyle aşağıda ateş yakıp oraya dumanı veriyorlarmış. Ocaklık derler. <clears throat> Zamanında insanlar işte yıkılan, çürüyen yerleri birazcık böyle taşla maşla örmüşler. Yoksa yani bu bizim nezdimizde bir tarihi eser. Bir de dostlar şunu hatırlatmak isterim. Şu gördüğünüz ağaçları, şunları aynı su kuyularının üstüne attıklarında böyle hafif ateşte kavururlarmış ki çürüme yapmasın diye. İşte o zamanki tecrübe, deneyim, bilgi. Burayı böldük biz buğday koyduğumuz için. Bu şekilde bir kuyu gördük. O kuyunun üstüne de böyle bir ağaçları kavurup koymuşlar. Nedenini sorduk, dediler hani sudan dolayı rütubet alıyor, çürümesin diye. Bu toprak evler de zamanında damladığı için ağaç çürümesin diye böyle tutmuşlar. Kavurmuşlar ağaçları. Zaten belli de yani, bak şöyle baktığın zaman. Yani ben 50 yaşındayım. Böyle gördüm. Önceki nesil görmüş. Kimse hatırlamıyor yani. 300 yıllık olduğu söyleniyor işte. Hep nesilden nesil dediğim gibi. Topraklarımızı görüyor musunuz? Güneş görmeden bile buraya dökülen toprak sillenmiş hemen. Aslında Anadolu toprakları çok bereketlidir. Ama kıymetini bilmiyoruz. Böyle yerler bana çok böyle otantik geliyor. Eskiyen teneke bile hoşumuza gidiyor yani. Şu tenekeyi şu çinkodan daha çok seviyoruz. Böyle bir yani nasıl ahşapın dokusu farklı oluyor, o da öyle.
Kapısı eski tahtadan. Damlamasın diye çadır çektik ama her tarafı ağaçtan yani. Hatta şurada aynı bak. Çadırdan biraz da engin olduğu için tam gözükmüyor. Hep geçmeli yapmışlar. Arkası engindi. Biz buradan çıkıp burayı oluyorduk. Sonra tabii bu çinko, çadır, madır, muşambalar örnek alındı. Onlarla korumaya çalışılıyor. Tüm ağaçlar. Mesela neredeyse baştan başa bir ağaç örnek veriyorum. Bak şuradan kertik yapmışlar. Böyle birbirine bağlantı atmışlar. Ağacı görüyor musunuz? Hep çiviye gerek yok yani. Takmış birbirine. Çok güzel bir atmosfer. Bu civarda da böyle bir eser yok artık. Daha dün yapılan ev yıkıldı geri. Artık ustalıklar da bayağı bir zayıfladı. Bu ağaçlar falan artık köyün içinde oluyor. Eskiden mümkün değil böyle bir tane yaban armudu köyün içinde bulacaksın. Kuşburnu belki vardı. Şifa insanların ayağına geldiği müddetçe insanlar kaçıyor nedense. Şunları marketten alamazsınız. Bazen insanlar heveslenir, böyle ağaçları dağda söküp getirip dikerlerdi. Bazen tutardı, bazen tutmazdı. Şimdi bir tanesi eline testere alıp birini budamıyor. Geçen sene eşeğimizi rahat bağlayalım diye yatak yerinde bir iki tane budadık. Hem daha güçlensin. Bu sene ağaca alıp baktım ki çok fark etmiş yani. Diğer yanındaki ağaçlara göre müthiş fark etmiş. Demek ki bakım her şeyin önünden geliyor. Burayı da Hasan Hüseyin emmi rahmetli Gülali emmi ile ortak kullanıyordu. Kışın hayvan besliyorlardı, yazın ustalık yapıyorlardı. Bu bölgedeki ne kadar takım aletlerle çalışan insanlar, yani dirgen olur, balta olur, tırmık özellikle ağaçtan yapılıyordu. Her şey doğadan geliyor yani. Gelip bu insanlara tamir ettiriyorlardı. Allah mekanlarını cennet etsin. O insanlar da geldi geçtiler.
Zıt bir durum. Keçiler önden gidiyor. Bunlar hiç gitmiyorlar. Böyle bir dengesizlik. Hadi oğlum, bir tane gitse. Hadi. Hadi. Karşıya bir geçseler tamam. Koyun olsa gider de bu tarz hayvanlar pek laf dinlemiyorlar. Hem genç oldukları için hem erkek hayvan biraz daha böyle salak oluyor. Ufaktan gök gürlüyor ama inşallah bir yağış olur. İnsanların nerede doğup büyüdüyse oraya gelmek istiyor. Ya burada yaşlı teyzeler, amcalar kışın gidiyorlar, yaz geldi mi Mart ayında kendini buraya atıyorlar. Yapamazlar çünkü kaldıkları yerde mecburiyet olmazsa. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.